Henüz 16 yaşındaydım 99 depremi olduğunda. Lise sonuncu sınıfa geçmiştim. Evimiz çarşı merkezdeydi. Babam parka kadar hızlıca gitmeye çalışalım. Tek açık alan orası dedi. Çok anlamlandıramasam da korkuyordum. Abim apartmandan inerken elimizde ışıldak var diye yardımcı olmak adına kapıları çalıyor, herkesi dışarı çıkarıyordu. Yolun kenarında Akça Camii'nin minaresi kalem gibi uzanmıştı yere. Ne olacak şimdi der gibi bakıyorduk birbirimize. Annemin ailesi Adapazarı'ndaydı. Telefonlarla ulaşmak mümkün olmamıştı. Sabah hava biraz aydınlansın hemen çıkarız yola diye babam annemi teselli ediyordu. Sabah biz oraya varana kadar canım kuzenim ve eşi enkazdan çıkarılmıştı. Ama sırada annemin kuzeninin kızları vardı. Kendisi ve eşi kurtulmuştu. Ortanca kızları o gece evde değildi. Ama büyük ve küçük yavruları biri üçüncü, biri beşinci günde ancak çıkarılabilmişti. O anları anımsayınca içime yine o sıcakta enkazda çıkarılmayı bekleyen canların ağırlaşan kokuları doluyor sanki. Her rüzgar yüzümüze acı bir hikayeyi vuruyordu. Her yıl unutmadık diye ısrar ettiğimiz konuya dair neler yapıldığına gelince, maddi anlamda mimari çalışmalarda, manevi anlamda kulluk insanlık bazında neleri düzeltebildik hayatımızda? Sahi unutmadığımıza değdi mi?